Evet arkadaşlar, ölçme 5'ten devam ediyoruz. Birinci tema coğrafyanın doğası temasında. Bu özelliklerden hangileri Türkiye'nin küresel bağlantılarındaki önemini artırmaktadır diye sorulmuş. Boğazlara sahip olması, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, geçiş güzergahı üzerinde bulunması ve diğer Afrika, Avrupa, Asya kıtaları arasında yer alması konumunu küresel anlamda arttırmıştır. Yine petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynakları zengin olduğu Orta Doğu bölgelerine ve Azerbaycan, Hazar Gölü çevresindeki bölgeye yakın olması, bu da küresel anlamda etkisini arttırmıştır. Yeraltı kaynakları bakımından zengin, dağlık ve engebeli bir ülke olması, bunlar bölgesel ve yerel anlamda önemini arttırmıştır. Bundan dolayı cevap A seçeneği olacak. Verilen yerleşim yerinin konum ve özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. 50 haneli bir yerleşim yeri olan bu yerde yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için evler dağınık şekilde dağılmaktaydı. Yerleşim ana geçim kaynağı tarım ve hayvancılık oluşturmaktaydı. Daha sonra petrol yatakları sayesinde buralar gelişti, göç almaya başladı ama çevre sorunları da ne yazık ki arttı. Evet, yerleşim yerinde ekonomik faaliyetlerin arttığı doğru. Çünkü petrolle beraber farklı ekonomik faaliyetler söz konusu. Coğrafi bakış açısı içerisinde olmadı. Neden olmadı? Bakıyoruz, çevre sorunlarına neden olmuş. Düzensiz göç var. Yerleşim yerinin mekansal özelliklerinin değiştiği. Evet, başta tarım ve hayvancılıkken bölge, evler daha seyrekken daha sonra nüfus yoğunlaşması olmuş ve yerleşim mekan özellikleri değişmiştir. Yerleşim yerinde küresel bağlantıların gerçekleştiği, bununla ilgili herhangi bir ifade yok. Yerleşim yerinde insan çevre etkileşiminin arttığı. Evet, yerleşim yerinde göçlerle beraber insan çevre etkileşimi artmıştır. Fakat küresel bağlantılarla ilgili bir ifade yok. Bundan dolayı cevap D seçeneği. Aşağıda bazı bölgeler verilmiştir. Bu bölgelerin konumları için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Baktığımızda İstanbul Boğazı, Süveyş Kanalı, Panama Kanalı, Cebeli Tarık Boğazı, bunların hepsi küresel anlamda önemli olan, stratejik konumda önemi olan bu su yollarıdır arkadaşlar. Bundan dolayı cevap B seçeneğinin olacak. 4. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kartografik ölçekler olarak değerlendirilebilir diye sorulmuş.
Kartografik dediği yani harita anlamda bir harita üzerinde kurulu ölçekler. Belli bir yerin enlem ve boylam özellikleriyle beraber harita üzerinde aktarılması ve harita ifadesi geçmekte. Kartografya zaten harita bilimi. Bu sebeple A seçeneği doğru cevabımız. Evet, 5. soruya geçiyoruz. Buna göre coğrafi bakış açısı içinde aşağıdaki bileşenlerden hangisi yer almaz? Mekansal düşünme, ölçek bilinci, yer ve mekan algısı, insan ve çevre etkileşimi alır. Ekonomik kaygı herhangi bir coğrafi bakış açısı içerisinde değerlendirilemez. Verilen grafiğe bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Baktığımızda doğal çevre doğru kullanılmamıştır. Marmara Gölü'nde 75 ile 2025 yılları arasındaki değişim, göl alanının azaldığını görüyoruz. En son 3464 hektarlık göl alanı olmuş. Alan daralmış. Mekansal özellikler değişmiş. Göl alanı daralmış doğru ama su potansiyeli artmıştır dedi. Bununla ilgili bir ifade yok. Veri yok elimizde. Balıkçılığa uygun hale geldiği ile ilgili de yine bir veri yok. Alan daraldığı için balıkçılık da azalmıştır gibi yorum yapsa yine kabul edebiliriz ama bu hem alanın daralması hem balıkçılığın artması demek tutarlı olmaması demektir. Bundan dolayı cevap A seçeneği. Artvin'in Hopa ilçesinde meydana gelen heyelan olayı gösterilmiştir. Bu olayın meydana geldiği bölgenin mekansal özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Eğim ve engebe heyelanın bulunduğu yerde fazla. Yanlış arazi söz konusu kullanımı. Baktığımızda heyelan riskinin olduğu yerde yerleşim yeri var. Evet, doğru. Devam ediyoruz. Yerleşim alanı doğal unsurları düşünmeden kurulmuştur. Evet, burada yağışların, dağlık ve engebeli arazinin olduğu ve heyelan riskinin olduğu yer düşünülmeden yerleşim yapılmış. Yeterli ağaçlandırma çalışmaları yapılmamıştır. Biliyorsunuz heyelan ağaçlandırma faaliyetleriyle heyelan etkisi azaltılmaz arkadaşlar. Bu sebeple D seçeneği yer almaz. Doğal çevre doğru bakış açısı içerisinde kullanılmamıştır. Doğru. Cevap Denizli olacak. Coğrafya mekan ilişkisi düşünüldüğünde Süveyş Kanalı verilen haritada kaç numaralı bölgede yer almaktadır? Süveyş Kanalı Kızıldeniz'le Akdeniz'i birbirine bağlayan, yine Afrika ve Asya arasındaki bulunan kanaldır. Cevap 4 yani Denizli olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Buna göre dağılış ilkesi kapsamında aşağıdaki materyallerden hangisinin önemi daha fazladır? Dağılış deyince ilk akla gelecek şey haritadır arkadaşlar. Bir bölgenin dağılışını haritada görürsünüz. Verilen olaya bakıldığında coğrafyanın mekanla olan ilişkisinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı verilemez diye sorulmuş. Evet, 10.08.2025 tarihinde ne zaman oluştuğu var. Balıkesir olay yeri var. Evet, beşeri hayatı etkilemiş. Kentte hissedilen sarsıntı paniğe yol açmış. Minare yıkılmış. Hangi olay meydana gelmiştir? Deprem afeti. Olayın oluş nedeni, burada bilimsel nedeni açıklanmamış. Evet, 11. soruya geçiyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi coğrafi olaylara doğru coğrafi bakış açısıyla yaklaşmanın amaçlarından biri değildir? Baktığımızda orman alanlarının korunması. Coğrafi bakış deyince bilinçli bir toplum, doğayı daha iyi yönetme gelsin arkadaşlar aklınıza. Sürdürülebilir doğal kaynak kullanımı sağlamak, biyoçeşitliliğin devamını sağlamak, doğal ve kültürel değerlerin korumasını sağlamak, sanayileşme hareketlerini ana güzergahlar üzerinde yaygınlaştırmak. Sanayileşme tam tersi, şehre uzak yerlerde olması gerekiyor. Neden? Hava kirliliğinin ve sanayinin olduğu yerdeki yoğunluğa bağlı trafikteki aksamaların oluşmaması adına şehir merkezine uzak yerlerde daha müsait. Bundan dolayı cevap E seçeneği olacak. Doğru bir coğrafi bakışta dikkate alınması gereken özellikler vardır. Baktığımızda Amazon havzasında evlerin çatılarının üçgen şeklinde yapılması doğaya karşı yapılan bir çalışma. Muson yağışlarının etkili olduğu Hindistan'da yerleşmenin vadi içlerine kurulması. Vadi içlerine kurulursa burada sel ve taşkına neden olur. Vadinin yamaçları, hani daha tepelik yerlere kurulması lazım. Coğrafi bakış açısı içerisinde değerlendirilmez. Ekvator sıcak olduğu için yüksek yerlerde kurulması. Japonya'da tsunami riski olan kıyı bölgelerine uzak yerlerde yapılaşmanın görülmesi. ABD'de kurulan sanayi tesislerinin iklimsel olaylara karşı korunaklı olması. Bunlar coğrafi bakış açısı içerisinde değerlendirilir. Evet, bu öğrencilerin araştıracakları konular aşağıdaki doğal ortamlardan hangileri daha fazla ilgili? Erdem bakıyoruz. Güneydoğu Asya'nın topografik yerleşim. O zaman litosfer. Ayten, Akdeniz kıyısındaki ülkenin sıcaklık ve yağış, atmosfer. Eymen, Atlas Okyanusu'nda etkili olan akıntılar hidrosfer. Evet, üçünün olduğu seçenek B seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar. Evet, birinci temayı bu şekilde bitirdik. İkinci temada görüşmek üzere arkadaşlar.